Nedir kolesterol?
Ee, yine yine çok güzel bir noktaya girdiniz.
Korkalım mı, korkmayalım mı?
Şimdi hemen şöyle bir cevap vereyim. Kolesterol tartışması maalesef Türkiye'de olan bir tartışma.
Evet.
Dünyada kolesterolle ilgili hiçbir tartışma yok.
Evet.
Bütün taşlar yerine oturmuş durumda.
Evet.
Yani kolesterol zararlı mıdır? Artık kolesterol zararlı olmaktan çıkmış mıdır? Yumurta kolesterol ilişkisinde yumurta masum mudur? Böyle bir tartışma yok. Bu maalesef Türkiye'de yaratılmış bir tartışma.
Evet. Evet.
Hemen çok net olarak söyleyeyim. Kolesterol bir yapı taşıdır malumunuz meslektaşım olarak.
Evet.
Her hücreye giren bildiğiniz gibi bir yapıdır.
Evet.
Bizim steroid grubu dediğimiz özel bir yapıdır.
Evet.
Kolesterolsüz bir hayat söz konusu değildir.
Evet.
Ama bunun düzeyi çok önemlidir. Cinslerine ayırdığımızda özellikle kötü, kötü kolesterol dediğimiz, yani damar sertliği yapan o sürece giren kolesterolün e, yaşa bağlı olarak belli bir düzeyde olması lazımdır.
Evet.
Bu düzeyin fazlası zararlıdır.
Evet.
Bunu yapan maddeler de hiçbir zaman masum değildir. Yani bir kolesterol e, içeren, yoğun kolesterol içeren gıda belli bir miktarda alınmalıdır.
Hı hı.
Yani çok sansasyonel olarak söyleyebiliriz. Sizin için her şeyin serbest olduğu bir diyet. Doğru ama miktarla sınırlı.
Evet. Miktarla.
Yani siz her gün isterseniz yumurta da yiyebilirsiniz. Doğru.
Evet.
Ama basit bir örnek, bir yumurtada aşağı yukarı iki yüz iki yüz yirmi miligram kolesterol var.
Evet.
E siz günlük içinde bulunduğunuz yapıdan dolayı maksimum üç yüz miligram kolesterol alması gereken bir konumdaysanız, ufacık yediğiniz bir yumurtayla bütün günü neredeyse geçirmeniz gerekir. E bu söz konusu olamayacağı için pratikte bu yasak kavramına girmektedir.
Evet. Tabii.
Dolayısıyla kolesterol e, yine risklidir, zararlıdır. Belli bir düzeyin üstüne çıkmaması gereklidir. Aynı zamanda yokluğu söz konusu değildir.
Değil.